Kahramanmaraş'ta 33 yaşındaki Emrah Çam, deprem öncesi gittiği ve yoğun bakım ünitesine yatırıldığı Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde kayboldu.
Oğlumun adı Emrah Çam. Zihinsel, beyinsel engelli. Kendisi hiç kendi kendini ifade edemiyor. Görenler, bilenler, duyanlar her yerden bize bir bilgi versin.
Deprem öncesi Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde rahatsızlığı için yatırılan 33 yaşındaki Sarah hastası Emrah Çam, ailesiyle en son depremin birinci günü görüştü.
Çocuğumun resmi bu. Hastanede yatıyordu, kayıp oldu. İletişime geçemiyor, hiçbir taraftan haber alamıyor. Çocuğumu gören, bilen, duyan bize bir bilgi versin.
Daha sonra depremin ikinci günü sağlık personelleri tarafından Emrah Çam'ın ailesine hastanın sevkinin İstanbul'a gerçekleştirileceği ile ilgili bilgi verildi. Çam'ın ailesi hastaneye tekrardan geldiğinde ise erişkin yoğun bakımda yatan evladını bulamadı.
Depremden 10 gün önce gitti. Hastanede bu kontrol altına kalacak dediler. Hastaneye yatırdılar. Yoğun bakım aldılar, erişkin yoğun bakımı. Deprem günü ulaştık. Depremden 2 gün sonra yine ulaştık. Orada gördü oğullarım. İstanbul'a gönderecek dediler. Sevk edeceklerini söylediler. Ondan sonra bir haber alamadık.
Bu duruma üzülen Emrah Çam'ın ailesi yetkililere seslenerek evladına kavuşmak istiyor.
Ankara'sı, İstanbul'u, İzmir'i, hiçbir şehir kalmadı. Sivas, Kayseri, her yerde aradık. Hiçbir cevap vermiyorlar. Benim çocuğumu görenler, bilenler, duyanlar her yerde iletişime gelsinler. Telefondan, televizyondan veya nerede olursa olsun bir haber. Bütün sağlık bakanlarına da sesleniyorum. Habercilere de, kanallara da, bütün milletimize, Türkiye halkına. Çocuğumun bir an önce bulunmasını istiyorum. Yeter. 3 ay oldu. Bir iletişime geçilmedi hiç.
3 aydır herhangi bir iletişim sağlanmıyor.
Evet, hayır, hiçbir şey olmadı.